Ay çok üşüyorum ya. Çok hasta oldum ya. Ay midem de bulanıyor. Ay. Ay bana kim bakacak? Ben çok üşüyorum ya. Buz gibi burası kaç derece? Eksi on falan mı? Hı, dondum.
Uf tatlı bebeğim. Scary Teacher'ın sesi geliyor ya. Ne oluyor burada? Gideyim de bir bakayım.
Ay bana bakacak kimse yok mu? Sesimi duymuyor musunuz? Ay. Aa, çok üşüyorum. Ay acaba Ice Cream'ı mı çağırsam? Hello Neighbor'ı mı çağırsam? Kimi çağırsam bana kim bakar ki ya? Ay çok üşüyorum. Ateşim mi çıktı ya? Ya da burası çok mu soğuk acaba? Uf.
Scary Teacher hiç kimseyi çağırmana gerek yok canım benim. Bebeğimle ben sana bakarım.
Küçük velet sen mi geldin? Ben çok hasta oldum. Bana baksana ya. Ay.
Ben hemen ateş ölçeri getiriyorum. Senin ateşine bakacağım. Sen de burada bebeğime göz kulak ol, tamam mı?
Ya ben hastayım zaten, nasıl göz kulak olayım?
Ay tövbe yarabbi. Acaba nerede ateş ölçer? Burada yok. Burada da yok. E burada zaten yok. Nerede? Bunların arasında olamaz herhalde. Bunlar oyuncak sonuçta. Şuraya bakayım. Burada da yok. Nerede? Neyse ya ben onu çorba yaparım. İki dakikada iyileşir herhalde.
Ay içim titriyor resmen ya. Bu ev mi soğuk anlamadım ki. Şu petekleri açmıyorlar mı? Çok üşüdüm. Ay.
Scary Teacher!
Efendim?
Ateş ölçeri bulamadım ama ben elimle ölçebilirim. Yanıyorsun.
Yanıyor muyum?
Aç şunu.
Aa olmaz, donuyorum.
Ah!
Ya donuyorum diyorum küçük velet.
Aç!
Aa küçük velet donuyorum. Küçük velet donuyorum.
Aç!
Aa çok üşüyorum. Ya Allah aşkına bana bakma, git ya.
Sana çorba yapacağım, iyileşeceksin. Buraları var ya kıpkırmızı olmuş.
Of çok üşüyorum küçük velet.
Bak bu bebek gibi olmuşsun.
Bakayım bebe.
Bak kırmızı kırmızı.
Ha, pembe o be.
<laughs> Aç!
Ay neyse.
Aç dedim. Eğer ki böyle olmak istemiyorsan üstüne açacaksın. Yorgan alıp götüreceğim ha.
Ay ay.
<laughs>
Tamam ya.
Açık kalacak bu. Ben sana çorba yapmaya gidiyorum.
Küçük velet gittin mi? Ha gitmiş galiba, dondum ya, dondum.
Sen ne yapıyorsun?
Ay sen gitmemiş miydin ya?
Yorganı alıyorum ben.
Aa, olmaz. Olmaz.
Ay. Sen kapatıyorsun örtüyü çaktırmadan.
Ay ne alakası var? Allah dondum.
Bu yorgan burada dursun. Ben de Scary Teacher'a bir güzel tatlı bir çorba yapacağım. Bebeğim seni unutmam. Oh aşkım, hadi gidiyoruz.
Ay küçük velet ya bana bakacağını söyledi. Ben burada donuyorum ya. Resmen içim dondu. Ay titriyorum bak. Ah, ne yapsam ki? Ay.
Ben şimdi Scary Teacher'a güzel tatlı hastalıkları geçirecek bir tane böyle şeker tatlısı, şeker çorbası olsun. Şimdi sen gel buraya, açılma yerin nerede? Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Şimdi şeker. Bunlar iki tane yeter diye düşünüyorum. Zaten çok büyükler. Nereden de bunları atalım. Şöyle üstünde dursun. <laughs> Turuncu yakışır şöyle. Oy, iki tane geldi. Bir tane daha turuncuyu da şöyle kafa kafaya bindireyim bari. Ay bunlar da çok az oldu ya. Bunlar da iyileşmez. Şimdi bunlardan biraz daha dökelim şöyle. Allah, nereye gittin? Şöyle. Sonra ne koyayım? Bunu alamıyorum. Şundan da koyayım. Oh. Şöyle. Hiç benim elimden bir şey yemezdi. <laughs> Neyse. Güzel, meşhur çorbamız hazır. Ben bunu bir şöyle... Aa, kaç kilosun sen? Neyse. Bunu bir içer böyle. Çok güzel yani. Hmm, şifa çorbası. Yarasın şeker çorbası. Senin ismin var artık, şeker çorbası, tamam mı?
Bu sesler ne? Allah'ım, her gece bu evde bir şey, bir sesler oluyor, bir action oluyor, anlamıyorum ya. Yukarıdan sesler geliyor. Gideyim bakayım bari, Allah Allah.
Scary Teacher, şifan hazırlandı.
Geldim. Allah.
Ay.
Sana şifa hazırladım ya.
Ay bu nasıl şifa ya?
Bak bunlar şifa şekeri.
Ha, emin misin?
<laughs> Eminim.
Ay ben bunu mu yiyeceğim?
Yemek zorundasın.
Ne? Benim zaten midem bulanıyor. Bak üstten kızarım. Kusarım küçük velet.
Al.
Ya yemeyeceğim. Aa!
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tükürdü mü?
<laughs> Ben bunu yaladım.
Ciddi misin? Tükürdü. <laughs>
Kuşu yaladım.
Ne oluyor? Kim var bu evde yine? Ne oluyor?
Gel buraya, aç ağzını, bunu sen yiyeceksin.
Aa, ne oluyor? Lan ne oluyor?
Küçük velet buraya gel dedim ya.
Hiranur'a küçük velet diyor.
Ay beni hastanelere hasta hasta olarak nerelere soktun ya? Bayılacağım şimdi. Ay, öyle yapma valla.
Ay.
Ay bunu yemiyorum ben, senin bir daha yaptığın bir şey hayatta yemem. Oha, balgam atsaydın. Ay bayılacağım galiba.
Allah.
Ay, üşüyorum, yorganımı getir artık ya.
Al sen bunu ye.
Ay, yemem.
Yorganı getirmeyeceğim. Kapıyı da kilitledim.
Ay ne oluyor Enes?
Ya ne bileyim ne oluyor? Hiranur Scary Teacher'la şey yapıyor.
Ne yapıyor bu yorgan, niye burada ya?
Ne bileyim dedin orada. Bayıldı kadın.
Ne? Hiranur ne oluyor? Ha? Bu ne?
Şifa çorbası.
Şifa çorbası mı? Abur cuburla şifa çorbası mı olur? <gasps> Ne oldu Scary Teacher? Bakayım.
Aa!
<gasps> Ateşler içinde yanıyor.
Ya çok üşüyorum, yorganımı al buraya.
Aa.
Ama ateşi var.
Ateşi ay elleri de buz gibi. Kafası da sıcacık. İç ateşi çıkmış bunun. Hemen ilaç verelim. Hemen bir ateş düşürücü getirelim sana. Dur dur dur.
Bu kız beni çıldırtacak ya.
Enes çabuk git aşağıdan bir tane Calpol al gel.
Calpol.
Evet evet.
Tam getireyim bari.
Büyüklere göre olanından. Hadi hadi çabuk bir de ilaç kaşığı getir yürü.
Tamam. Hı hı. Tamam tamam.
Hah, getirsin de verelim.
Çocuğum dur artık, bir şey var mı deli? Ay! Ay canlandı.
Küçük velet bir daha bana sakın tükürmeyeceksin.
Hiranur ama çok ayıp. Tamam tamam sinirlenme.
Ama çok ayıp.
Şey sigara içirdim, gel canım gel gel sen yat hadi gel. Ateşin var, hastasın. Enes hani ilaç?
İlaç.
Ben sana ilaç getirdim, sen buraya gelmişsin.
İlaç getireyim hemen.
Hadi yürü çabuk.
Krem olur mu?
Enes ne kremi, ilaç diyorum.
E krem de bir ilaç.
Ay çocuğum beni çıldırtma hadi.
Tamam tamam hadi ya.
Ateş düşüreceği gel.
Tamam.
Ay hadi gel Hiranur. <gasps> Sen ne yaptın? Aa, küçük maymuş, büyük maymuş. Çok tatlı. Hem başlatan sensin, sinirlenen gene sensin. Aa, isterim seni, isterim. Yorganı da ne hale getirdin ya? Bak bak. Scary Teacher yorganını ne yaptı? <laughs>
Geldi bak.
Gel de bak çıldır. Ay ne oldu? Hira, ay sen de mi hasta olmaya başladın?
Yok ya.
Hiranur, sana kim dedi ki Scary Teacher'a yakış, yaklaş diye ya? Yakış nedir ya? Hayır gitme bak, sana da geçiyor. Şimdi sen de hasta olacaksın. Hanginizle uğraşacağım? Bak ya bak. Ha, telefona bakıyor bak. Ne oldu, düzeldin mi?
Hayır.
Ha.
Ay bu da mı?
<laughs> O da hasta oldu. Yan yana yatın bari ilaçlarınız içinde.
Ben uzak dur ya.
Ay.
Ya bu kızı al buradan.
Yorganını da ezdim. Üstüne de
Üç kere hapşurdum.
Ay çıldıracağım. Ha getirdin mi? Ha, koca yemek kaşığı mı getirdin çocuğum?
Getirdim. Evet bunlar anca iyileşir.
Ya bebek kalpolü mü getirdin?
Bebek mi?
Mor o, mor değil mi? Çevir bakayım Hiranur. Heh, bebek kalpolü.
Ya
Koskoca kadına bebek kalpolü mü getirdin?
bu da bebek.
Ya sen bana velet mi demeye çalışıyorsun ya?
Evet.
kalk bunda dur.
Bir şey diyeceğim. İki tane içsin.
Ay.
<laughs>
Scary Teacher sana ben hemen içireyim. İlacı getireyim içireyim. Kendine gel tatlım, tamam mı?
Ee, kusacağım artık.
Ay.
Çek!
Ay. Ay.
Ay.
Şunu al götür ya. Başım benim şişti.
Çek!
Tamam tamam yürü git Enes, götürsene odasına götür Enes.
Tamam tamam.
Ay. İyi misin tatlım?
Değilim.
Ay ben şu Hiranur'un yaptığı şifa çorbasını ona götüreyim. Belki iyi gelir.
Bence de.
Oo, ne güzel de yapmış, içine her şeyleri koymuş Hiranur. Hmm. Oy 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 şifa çorbasından iç bebeğim.
Elimle mi içeceğim?
E öyle yenir zaten. Neyle yiyeceksin?
Ha? Şifa olsun. Aşağıda meyve verdi. İnsan meyve getirirdi. Ha? Bir tane bonibon attım ağzıma. Çıtır çıtır çıtır. Neyse ben gideyim ilaç vereyim şuna. Çok yeme ha, yeter tamam ver. Yeter o şifa oldu.
Yok.
Hayır hayır şifa oldu tamam ver.
Hayır.
Elindeki niye yeter? Ah, Enes. Şununla ilgilensene çocuğum. Şu battaniyeyi de kalk. Şu yorganı bir düzelt.
Ne yapayım?
Ya bozdu her tarafı birbirine girdi. Örtüyü şöyle bir salla düzelsin. Çocuğum düzelt diyorum ne yapıyorsun?
Nasıl düzelteyim ben bunu?
Aa, şey yerleri var onların. Şuradan. Şuradan yorganı tut şöyle. Yukarı doğru çıkar salla aşağı doğru. Hadi düzelsin.
Anlamıyorum ki.
Ah, nasıl anlamıyorsun?
Ne bileyim ben ne yapacağım.
Oradan doğru tut düzelt diyorum. Kaymış gitmiş içinde görmüyor musun? Ezdi şu velet.
Kafa basmıyor.
<laughs> Ay çıldıracağım.
Anlamıyorum.
Götür sıkı teacher üstüne ört yürü.
Tamam örtü bari.
Uy, bir düzeltme. Dur düzelteyim de götüreyim. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım.
Ay çok üşüyorum ya, çok üşüyorum.
Üşüyor görmüyor musun? Hadi getir ört.
Ya Scary bence rol yapıyor bu ya.
Şu düğmeyi tarafı ayaklarına gelsin. Hadi çocuğum.
Şöyle.
Hadi hadi üşüyor görmüyor musun? Ateş olan insan üşür.
Al.
Aslında örtmemek lazım da işte dayanamıyor.
Tut, örtüm.
Ateşi olunca üstünü örtmemek gerekiyor.
Evet. Bunun burnu da akıyor pis bayağı.
Ah. Şimdi bu yaşlı üşüyor dayanamıyor o yüzden örttük.
Oo yazık.
İlacını da verdim zaten. Biraz sonra kendine gelir bak uyuyor yazık. Çok da bastırma.
İyice örteceğim. İyice örteceğim.
Ha, uyu uyu. Bastırma diyorum. Ha.
İyice ört anne.
Ay.
Ört.
Aa, döveceğim seni artık ya.
<laughs> Ateşini çıkarıyorsun iyice ne yapıyorsun?
Üşüyor iyice örtelim.
Yüzünü örtmeyeceksin çocuğum.
Ya gidin başımdan, vallahi tek başıma daha iyiyim ya.
<laughs> Hayır hadi, hadi yürü yürü. Çıkın çıkın.
Aa!
Ya bir rahat dur ya.
Ya Hiranur rahat dur ya.
Aa git şunu. Ay. Çok fena ya.
Bıktım ya bunlardan.
Neyse biraz sonra ateşin düşer. Çok da bastırmayalım tamam mı? Ay. Ay hadi gittim ben gittim ben de yoruldum. Vallahi yoruldum. Yürü yürü velet yürü.
Ya!
Hadi yürü tatlı kızım benim. Tatlış kızım benim.
Ben de alayım.
Hele şunu şunun elinden al, şeker komasına girecek yoksa.
Hiranur.
Hepsini yiyemezsin.
Hiranur.
Gene doktorluk olacağız şimdi.
Kaçtı gitti.
Bu kadar şeker yenmez. Vücuda zararlı.
Evet kilo alırsın.